Fotoğraf Kongreleri birinci gününe hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere sevgili Coşkun Aralı hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler. Evet, Kültür Yolu etkinliğimizin ikincisi diyeceğiz Beyoğlu'nda ama geçen hafta Diyarbakır'daydık. Gerçekten muhteşemdi. Yani binin üzerinde bizzat katılımcı fotoğrafın olduğu bir ortamda bir fotoğraf sevdalısı, bir foto muhabiri olarak hakikaten mutlu oldum. Özellikle geçtiğimiz yıllarda Diyarbakır'da yaşananlar, benim geçtiğimiz yıllar değil, neredeyse 50 yıllık meslek hayatımda o tanık olduğum Güneydoğu'nun makus kaderi geçtiğimiz haftalarda inanılmaz şekilde moral düzeltici biçimde dağılmıştı. İnsanlarda umut, mutluluk, ben sadece benimle sohbet etmek isteyen insanları dinlediğimde inanılmaz bir pozitif enerji aldım. Çünkü Güneydoğu'luyum, ben de Siirtliyim. Diyarbakır benim için ikinci adımdı yapmış olduğum her seyahatte. Ama 70'lerde eşkıya, 80'lerde askeri darbe sonrası bölücü terör örgütleri, 90'larda daha çıkan insan sayısını neredeyse 10 misline, 100 misline çıkartan o yanlış politikalar ve 2000'lerde birdenbire bir barış süreci devam ederken tekrar hendeklerle beraber başlayan o korkunç dönem. Hiç unutmam 6 sene önceydi. Sur'da o hendekler olduğunda yılbaşında oradaydım. Ağladım birkaç gün. Ondan sonra birdenbire işte geçen hafta muhteşemdi. Özellikle biz işte kurucular arasında yer aldığım Foton'un girişimini çok sevgili Stanley Hoca'nın da içinde olduğu bütün arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Foton'un değerli gönüldaşları diyeyim. Çünkü bizler malum Türkiye'de fotoğraf derneklerinin çok olduğu bir ortamda organizasyonlarla kendimizi ön plana çıkardık ama Diyarbakır'da böyle bir organizasyon içinde o çorbada tuzumuzun olması güzeldi. 1050 civarında Türkiye'nin çok farklı bölgelerinden gelmiş ama yereli de içinde barındıran bir oluşumdu. Ben şimdi tabii fazla zaman almak istemiyorum. Bugün işte bizim fotoğraf kongresi başlangıç günü Foton'un dedim ya kurucular arasında yer alınca usulen açılış konuşmam için Ozan bana mikrofonu verdi. Sizlerle olmak güzel. Özellikle bu saatte Cuma günü kalabalık beklentisine girmedim çünkü doğru insan sayısı olması önemli.
Burada fotoğrafa ilişkin her şey konuşulacak, tartışılacak. Bizim bildiğimiz başka bir olay. Bugün Türkiye'de fotoğrafla ilgili sevgili Adem Melek'in çok gündeme getirdiği bir olay var. Dünyanın geniş kapsamlı diline dönüştü fotoğrafça. Böyle bir oluşum içinde biz fotoğrafı sevenler, fotoğrafı farklı içinde yaşamına katanlar konuşacağız, tartışacağız ve bu ülkenin coğrafyasında var olan o değerleri nasıl fotoğrafa dönüştürüp, nasıl ruh halimizle beraber bütünleştirip dünyaya veyahut da evrene yayacağız. Bunlar konuşulacak. Ben açıkça söylemek gerekirse öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı Beyoğlu Kültür Yolu Festivali Koordinatörüne teşekkür ediyorum. FOTON tabii ki üyesi olduğum bir aile, bütün FOTON mensuplarına teşekkür ediyorum. Artı burada Fotoğraf Kongresi İstanbul Düzenleme Bilim Kurulu'na da ayrıca teşekkürler. Söyleyeceklerim bu kadar. Varsa sorusu olanlar tabii ki, varsa salonumuz küçük, ses alabilirim. Var mı sorusu olan? Çıkarken ben çünkü aranızda olmayacağım. Hemen karşıya geçmem gerekiyor. Evet, ben konuk arkadaşlarımı çağırayım. Katılımcıları. Evet. Ozancığım.
Oturumu başlatmak üzere sevgili Ozan Bilgiseren hocamızı davet ediyoruz.
Merhabalar. Benim bir sonuç konuşmam ve biraz hazırladığım görseller var. Ben de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali Koordinatörlüğüne, FOTON Derneği'ne, emeği geçen bütün akademisyen, bilim kurulu ve düzenleme kurulundaki arkadaşlarıma, buradaki teknik altyapıyı sağlayan Tarık Tunaya'daki arkadaşlarımıza, Alper Bey web sitemizi ve teknik canlı yayını sağladığı için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi 3 gün boyunca biz fotoğrafın yarın ilişkili konuşmalar yapacağız. O yüzden aslında bildiğiniz ve çok yakın tarihte olan şey, derslerde de unuttuğum şeyleri hızlıca hatırlatmak istiyorum ve çeşitli sorular olacak. Belki bunun en son tartışmasını kapanış gününde yapabiliriz. Ben başlatayım kendi sunumumu. Sunumun adı Perşembenin Gelişi ve çok taze görseller var. Bunları hepimiz biliyoruz. Bunların dün baktım teyit.org'dan. Burada diyor ki Stable Diffusion kullanıyormuş bunu yapan kişi. Yani bu büyük bir tartışma yarattı. Kısa süre olacağı için üstünden jet hızıyla geçerek konuları açacağım size. Yani sanal artırılmış gerçeklik, yapay zeka, Ve deep fake olayları çok revaçta. Ama bunun kökeninde, çok gerisinde acı bir hikaye var. Oradan bir şekilde tamamlayacağım. O yüzden önce hatırlatmalar var. Tabii kendi parasını kazanmaya çalışan ama kendi app'ini üretmeye çalışanlar da var. Tarihlere baktığım zaman aslında kronolojik dizim, birazdan kronolojik bozulacak. Bakın, geçen senenin Şubat ayında. Ama tabii bu şey dünyada var. Petapixel takip ettiğiniz bir site midir bilmiyorum ama dünyada gene bakıyoruz Mayıs ortası 2021 yılında böyle bir Japon
僕らの知ってる宗谷さん、すげえの。
var. Biraz izleyelim.
これ
Ses kısmını izleyelim.
マジっすか。皆さんも信じられないだろうが、左側の若い女の子、右側のおじさんは同一人物。
50 yaşını aşmış çoluk çocuk sahibi bir Japon geçen yıl Apps uygulamasıyla Japonya'daki insan, bir grup insanı, takipçilerini kandırmıştı. Özellikle Japonya'da LGBTIQ grubu bunun sebeplerini düşündü ama sonuçta ünlü bir portalda yayınlanan şu anda Antropoz dizisi gibi bu kişinin kendini topluma gösterme isteği, Japonları biraz tanıyoruz kültür olarak, olduğu anlaşıldı. Burada çeşitli apps'ler üzerinden yaptığı şey var. Yani motora binen, motorla Japonya'da dolaşan bir hanımefendi avatarıyla gündemi meşgul etmişti. Tabii Reuters'dan yakalamıştım bunu da. Gene bu geçen sene olmalı. Eylül 21. Reuters'deki konuda gene aynı şekilde bunun adı da Rus firması. Yani geçen sene savaş yoktu, Ruslarla ara iyiydi. Bruce Willis'in şeyi, yani yüz modelliğine itiraz ettiği söyleniyor. Biliyorsunuz aktörler hasta oluyor. Yapay zeka teknolojisi seslendirmede kullanılıyor. Top Gun filminin ikincisinde Val Kilmer'ın sesi ya da benim sevdiğim Netflix'te Andy Warhol günlüklerini izlediyseniz 6 bölüm vurgulama, yani ses sanatçısının sesini yapay zeka Andy Warhol gibi tonluyor ve onu dinliyormuş gibi oluyoruz. Tabii burada 4K'lık işlerin nasıl 15 günden saatlere düştüğü anlatılıyor. Ama bu teknoloji nasıl olur bilmiyorum Ruslardan. Deepfake, deepfake de şey gibi, hani keklemek gibi görünüyor.
Şimdi bu teknolojiyle ilgili bir banka reklamı geldi aklıma. Kemal Sunal'ın yüzü kullanıldı geçen sene. Hangi reklamda derseniz kimse hatırlamıyor. Çünkü bazen ürünler o üründen, o şeyden daha baskın çıkıyor. Geçen sene ben de hatırlayamadığım için baktım, Ziraat Bankası'nın 157. yılı için Kemal Sunal'ın yüzü kullanılmıştı ama Kemal Sunal'ın yüzü niye bir banka reklamında kullanılsın bilemiyorum. Yani onun yerine tekrardan Kemal Sunal filmleri çekilebilir mi? Neden olmasın? Çekilebileceği yönünde bir tanıklığım olabilir teknolojiyi takip ettiğim için. Bu da ses açabilirsek eğer. Burada takıldı, niye olduğunu anlamadım. Bir daha deneyeyim. Evet. Ama ses gelmiyor. Bu da Rus hacker grubunun bayraktarları kandırma girişimi. Ukrayna İstihbarat Teşkilatı, Ukrayna Başbakanı'na Haluk Bayraktar'la görüşme sırasında, çok yeni bir şey, 4-5 günlük bir şey. Kandırmaya çalışıyorlar. Ama hani devlet protokolü içinde anladığımız kadarıyla çeşitli şifreler var.
Karşısına aynı teknolojiyle oluşturulan bir sekreter çıkartıldı. Kritik anahtar cümlelere cevap veremeyen Rus istihbarat servisi üyeleri deşifre oldu.
Evet.
Deşifre olan ajanlara yargılanacakları bildirildi. Ukrayna istihbaratı görüşmenin Ukrayna-Türkiye ilişkilerini hedef aldığını açıkladı.
Evet, demek ki biz de Tani Helvacı'yla Zoom bağlantısında mali büyük portföy işler yaparken aramızda şifre kullanacağız. Piki pik diyebiliriz diye düşünüyorum. Burada yüz tanımlama teknolojisi zaten hayatımızda biyometrik olarak. 2010 yılının Ocak ayında bu savcı, bir ironi olsa gerek, bütün alarmları çaldırdı havalimanında. Çünkü o zaman Usama Bin Laden hayattaydı ve milyonda milyonda bir ihtimalle adamın gözlerinin, burun deliklerinin, ağzının, kulaklarının olduğu yer Usama Bin Laden'i tutuyordu ve biz zaten hani günlük hayatta böyle bir tarama ormanının içinden geçiyoruz. Ben de Çin tecrübesi oldu. Çin Halk Cumhuriyeti'nde böyle bir kamera ormanının içinden geçtim. Çok sevdiğim bir sanatçı Şubi'nin de önemli bir filmini daha önce konu etmiştim burada foton konuşmalarında. Dragonfly Eyes, güvenlik kameraları 28 bin saatlik stok görüntüden yapılmış bir filmdir. O yüzden Yusufçuğun Gözleri adıyla çevrilebilir sanırım. Bu filmi bulmak çok zordur ama tavsiye ederim çünkü dünyanın ilk gerçek filmi olarak güvenlik kameralarından elde edilmiş uzun metrajlı müze kopyası olan bir filmdir. Yani günlük hayatta sevdiğim yazar Milan Kundera'nın deyimiyle yüzümüz bizim motor şasi numaramızdır.
Ve bununla ilişkili şeyleri de sevmiyoruz bizimle ilişkili manipülasyonları ya da böyle bir talihsizlikle kendimize bulursak bu durum hoşnut olacağımız bir durum değil. Burada tabii Alper Yeşiltaş gene bir ay kadar önce gündemimize girdi. Bildiğim kadarıyla kendisi avukat ama yapay zekayla ünlüleri hayatta olmayan ya da hayatta olanları yapay zekayla birlikte böyle bir ileri yaş durumuna erdirtiyor. Gene oradan şeyden bulduğumuz, Instagram sayfasından bulduğumuz çeşitli çalışmaları. Tabii hani burada her şey çok hızlı çıkıyor. Bu da çok geçen hafta ya da evvelki hafta çıkan bir şey. Bu Türkiye Fotoğraf Vakfı'nda sağ olsun Murat Gür, FOTON Derneği ve Türkiye Fotoğraf Vakfı üyesi, ikimiz de iki yerde bir üyeyiz. O galiba ya o bana attı ya ben ona attım ama Zübeyir Bey bunu hani sürükle bırak şekilde bu palet.fm ne yaptı? İzzet Bey'in, İzzet Keribar'ın 1956'da Kore'de çektiği bir portreyi hiçbir şey yapmadan sadece sürükleyip bırakarak birkaç dakika ya da saniye içinde renklendirmiş oldu. Orijinali buydu. Çok fazla bir ayarla uğraşmadığını söyledi. Yani makineyi bırakmış ama bunları arttırıp yoğunlaştırmak, azaltmak mümkün diye düşünüyorum. İzzet Bey'e de buradan sevgiler, selamlar. Kendisinin bir Seul sergisi olacak. Heyecanla bekliyoruz. Mart 2023'ü. Tabii burada esas konu, yani bütün bunların hepsinde biliyorsunuz Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Çarşambaya geri dönmek istiyorum. Çarşamba Nancy Burson adında önemli bir sanatçı var, Amerikalı. Kendisi 1970'lerde grafik sanatçısı aslında, fotoğrafçı değil. Ve şöyle bir şey yapıyor. Enquirer dergisi var. Enquirer dergisi de tabloid bir dergi. Bu dergideki her şey böyle işte uzaylılar geldi, 52. Onda işte şöyle oldu. Böyle spekülatif haberler yapıyor ama bir illüstratif sanatçılar kendisine para karşılığında sipariş veriyorlar. Diyorlar ki 1979 yılı olsa gerek, Beatles 2000 yılında nasıl olacak? Beatles üyelerinin yüzleri nasıl olacak? Bu işi çok ciddiye aldığı için kendisi insan yüzündeki deformasyonların nasıl olabileceğini hesaplıyor. Ve bu sırada da MIT'den bir burs alıyor. Bir program var. Programımızda EAT, Experimental Art Technologies. Deneysel sanat teknolojileri. Burada da David Kramlich isimli bir programcıyla birlikte uzunca bir süre bunu geliştiriyor. Burada da Aile fertleri ve yüz yapılarına bakılarak kırışıklıklar nerede oluyor, deformasyonlar yüzde nasıl oluşuyor, bunlar inceleniyor. Tabii öncül çalışmalar var. Polaroid'ler bunların 1980 yılı olduğunu düşünürseniz, Audrey Hepburn, Catherine Ava Gardner ve önemli 6-7 sinema sanatçısı. Bu tarafta da Jane Fonda gibi daha yeni o dönemde 80'lerde daha yeni 6-7 Hollywood ünlüsünün yüzü var ve bunlar hani belli oranlarda karıştırılmış. <clears throat> Önemli diktatörleri bir araya getirmiş. Stalin, Hitler, Idi Amin ve sanırım Çin'den bir diktatör. Bunların bir kompozit görüntüleri. Bunlar 80'lerde önemli çalışmalardan ve bilgisayar kullanılarak yapılan öncü çalışmalar. Tabii hani Beatles gibi 1985 yılından kalma 2000 yılında Michael Jackson neye benzerdi diye düşünmüşler. Tabloid olduğu için bu şeyler. Michael Jackson böyle değildi 2000 yılında. Maalesef 2009'da da hayatını kaybetti. Bu bana ironik geliyor. Biraz da komik bir öngörü geliyor. Ama hayattaki öngörülerimiz her zaman doğru çıkmıyor. Bu öngörülere paralel olarak acıklı hikaye de burada başlıyor. Etan Patz önemli bir kayıp çocuk idi. Amerika'da 25 Mayıs 1979 Kayıp Çocuklar Günü Etan Patz'ın ilan edildi ve ilk süt kutularına fotoğrafı basılan çocuktu kendisi. Çok uzun bir dava. Merak edenler Etan Patz'ı araştırabilirler. Burada Nancy Burson ve ekibinin geliştirdiği algoritma var. Bu algoritma o kadar iyi çalışıyor ki yanılmıyorsam 1985 ya da 86 yılında FBI bu algoritmayı satın alıyor. Telifini ödeyerek ve bunu kayıp vakalarda kullanıyor. Yani %90'ın üzerinde olasılıkla yani Ethan'ın dayısından, amcasından, babasından alınan fotoğraflarla program onun aslında hiç var olmayan 13 yaşındaki haline imite ediyor. Tabii üzücü hikaye, yani Türkiye'de de izleyenler var mı? Mesela Etan Patz üzerine Ekşi Sözlük'te baktım 2016'da bitiyor ama 2015'te dava açılıyor. Yani 2000, şu anda 43 yıldır bu insan kayıp ve <clears throat> yani 33. yıl dönümü olarak geçen şeyde ölü kabul ediliyor ve sonunda birisi itiraf ediyor. İlkokula gittiğinin ikinci günü çocuğu boğmuş, öldürmüş. Ama buradaki yapay durum gerçeği taklit ediyor. Bu yönüyle zaten ilgimizi çekiyor.
Adile Naşit'in kare bulmacada bir portresini gördüm. Gene 3D Max ya da Maya ile yapılmış. Şaşırmıştım, o fotoğrafı bulamadığım için bu fotoğrafı internetten koydum. Çok çok sevdiğimiz insanları canlandırma isteği içinde oluyoruz. Mesela ilginç bir şey, Etan Patz olayından sonra kimi aileler, çocuklarını 14-15 yaşında trafik kazasından kaybeden aileler, Nancy Burson'da para karşılığında çocukların 30 yaşındaki, 40 yaşındaki hallerine modellemelerini istiyorlar. Ve hani bu şeyi nerede gördük? Kemal Sunal'da gördük, Barış Manço'da gördük. Yani sevdiğimiz insanların bir şekilde sadece içimizde değil, görsel olarak da yaşamasını düşündüğümüzü düşünüyorum. Bu da ilginç bir fotoğraf çünkü sadece zamanda ileriye gitmek değil, zamanda geriye gitmek de mümkün. Bu gördüğünüz bebek Elvis Presley. Sebebi de Elvis Presley biliyorsunuz iyi bir ekonomik koşulu yoktu, babası kamyon şoförüydü. Çocukluk fotoğrafı yok. Bu da geçmişe döndürülmüş bir örnek. Tabii aykırı örnekler var. Çünkü hani kendisinin yaptığı bir sergide eleştiriliyor bu çocuklar. Çirkinliğin göze batırılması gibi. Ama ona da çok ters bir şey var. Çünkü bu program kodları yanlış çalışınca da böyle oluyor. Yani yaratıcı program kodları kontrol dışı çalıştığı zaman da bu oluyor. Eleştirisi de diyor ki esas çirkinlik bunu tahammül edememe seviyesidir gibi bir şey söylüyor. Bunu fotoğraf konuşmalarında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden hanımefendi hocamız bahsetmişti. Irklar üzerine, yani 90'lı yıllara, 93, 95 yıllarına ait kapaklar bunlar. Böyle kişiler yok. Bunlar da CGI. Bu arada kendi grubu, yani yazılımcı grup, SIGGRAPH diye bir grup üretiyor. SIGGRAPH'a karşılığı Türkiye'de var mı bilmiyorum. Scientific Interest Group for Graphic Artists. SIGGRAPH ne yapıyor? Hollywood filmlerinde, Karayip Korsanları'nda girdap sahnesine ya da bir National Geographic belgeselindeki tsunami sahnesini modelliyor. Ama bunu matematiksel modellemeyle yapıyor. Sanatla bilimin kesiştiği bir alan oluyor. Tek One isimli yapıtı. Burada da üç büyük dinin temsilcilerinin yüzleri, o dinin inananların yüzdesi, olası şeyde yüzdesi birleştirilmiş durumda. Evet, ben <clears throat> sunumumu bitiriyorum. İlginç bir kitaptır. Kapak fotoğrafını arkadaşım, tanıdığım fotoğrafçı, Londra'da yaşayan Alman ya da 3. jenerasyon Türk Timur Çelikdağ çekmiştir. Spoiler vermeyelim kitabın konusu ama kadına şiddetle ilişkili bir şey. Burada Elif Şafak'ın eril bir duruşunu görüyoruz. İçindeki konuyla ilişkili bir duruş. Ama bunu kim çekerse çeksin bu biraz eski yol oluyor. Bunu da öğrencilerimle paylaşıyorum. Eski yol ne demek? Old school, eski bir yaklaşım biçimi. Hangi fotoğrafçıya verirseniz verin, yapabileceği şeyler kısıtlı ama şöyle düşünüyorum. Madem kişiselleştiriyor bu kitabın içindeki meseleyi Elif Hanım, başka kitap kapaklarını da gördüm. Kendi ailesinden erkek bireylerin fotoğrafları da oluşturulmuş bir portrenin daha kavramsal olabileceğini düşünüyorum. Kitap kapakları ile ilişkili pek çok konu var çünkü çok kalın sayfalara temsil eden bir görsel gerekiyor. Yani sinema posterleri gibi. Bunun bir dramatik özeti gerekiyor. O yüzden normal dışında bir yaklaşım biçimi de daha fazla dinamizm katıyor diye düşünüyorum. Şimdi bu konularla ilişkili soru ve cevapları en son kapanışta yaparız. Kimsenin zamanını almayayım. Tam süremde bitireyim. Ama çok fazla soru var tabii. Yani güvenlik endişelerimiz var mı? Var. Yeni fırsatlar var mı? Var. Burada hani yapay zekanın gelecek yüzyılı derinlere işleyeceğini ve bizim de bu kongre sayesinde eğer birbirini tanıyan insanların oluşturabilecek bir network olursa ilerleyebileceğimizi, bu konuda daha fazla düşünsel düzeyde zihnimizi birbirimize açabileceğimizi ümit ediyorum. Evet, Perşembe'nin gelişi böyleydi. Hayırlı cumalar diyerek kapatıyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.
15 dakika bir ara veriyoruz. 15 dakika ara sonra görüşmek üzere.